Çocukmuş şimdi. Buraya gitti. Orada bir yuvarlanır. Babam bile yerini bilmiyor.
Bir tane kız varmış yine benden büyük.
Senden büyük kız mı varmış?
Ha benden büyük işte o Eşref varmış, kız varmış. İki tane kardeşim de ölmüş yani. 9 da biz 11.
Onları nasıl söylüyorlar? Evet.
Abi. Üstünde merdiven var yani.
Var var.
Tabii tabii merdiven var.
Bunlar büyük süreç yapmıyor yani. Bunlar büyük süreç yapmıyor.
Bir gün dünyaya edince veda, peşimden istemem gözyaşı, ağlamak yerine dostlar her.
Burası öte dere işte şimdi.
Sola mı gireceğiz?
Sağ.
Sağ.
Mesela buradan yiyelim be.
He?
Gitmeyelim ben Buradan git, şey yapalım abi.
Anladın mı burada? Tamam uyar. O zaman
Abi buralar çok şey bak.
yolu kapama.
Yok yola bir şey olmaz.
Yerin olursa buraya gelmek zorunda.
Hayır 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 bir şey olmaz.
Kara Mehmet'in kapısını çekiverdi.
Gerek yok ya. Ben ne karışıyorum?
İyi peki.
Ben memleket hiç kimse gelmiyor.
Kapılar kilitlendi.
Burası şimdi burası şey ya. Şuraya bak. Bu ne kadar şey oldu belli değil. Bandaj yapacak, çamuru yiyecek, altı değecek.
Bunlar şey canım. Zirai donatım ilaçlama.
Ne ayva galiba değil mi? Şu ayva mı?
Ay bu çiçekler.
Ama o dediğim kadının evi bak burası. Bu taban ev.
Hangi kadın?
Yeter abla dedim ya.
He.
Onun evi.
Hüseyin Usta arıyor.
Dur bakalım bak.
Efendim?
Ona bu Fikrilerin evi bak.
Hangisi?
Şu.
Efendim Melih?
Hı, şu.
Bizim Fikri var ya.
Fikri.
Evet.
Öyle mi?
Fikri tanımıyor mu ya?
Ha, tanıyorum canım.
Değiştirdim senin o.
O da Celal dayımın evi, o da Kazım dayımın evi.
Tamam. O gitti. Köpekle gitti galiba.
O Celal dayımın.
Burada bizim eniştenin evi.
Ne diyor?
Allah benim dayımın evi.
Bu dayısının evi. Bunun halasının oğlunun evi.
Şey, kim ne diyor?
Bu da yine dayısının evi, Celal'ın evi. Burada Kazım.
Millet ne madımak topluyor. Şunlar hep madımak değil mi bak şunlar?
Evet. Sefer yukarı mahallenin merkezine geldik.
Evet, okulumu çekeceğim şimdi.
Hani oturma yeri var burada.
Zekilerin evi hangisi?
Bu.
Zekilerin evi bu.
Ha, bu.
Şu Mustafa'nın evleri şu. Şu aşağı.
Aşağıdaki.
Ha, aşağı.
Sağlam mı o? Doktor var mı?
Bir tane nalbat vardı. Bizim Sarı Kemal var ya.
Anneleri vardı. Öldü mü anneleri?
Sarı Kemal'in kayınpederinin evi şu.
Ha, o nerede duruyor?
Şu hangisi?
Serkemal'ın kayınpederi.
Ha, o kendi evleri şu.
Ha, o şu anası öldü mü duruyor mu?
Buradan mı? Anası bir şeyde. Zonguldak'ta o Mustafa'nın yanında. Düşünüyor. Bundan sadece Zonguldak'ta gitti.
Hmm.
Nereden geldi şimdi? Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olasın.
Hepiniz de hadi hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Kemal'in kayınpederi.
Ne var ne yok, iyi misin?
Ne?
Kemal'in kayınpederi.
Toplamışım madımaları.
Allah kardeşim.
Hadi nasılsın, iyi misin?
İyiyiz kardeşim ya. Sizi gördük daha iyi olduk.
Allah iyilik versin.
Siz nasılsınız bakalım?
Allah iyilik versin.
Gönderiyor mu onları İstanbul'a, damadına, Kemal'a?
Gönderiyorum, götürüyorsunuz mu?
He?
Götürürüz götürürüz.
Götürüyor.
Damadını gönder. Bak sana resim çekin, bunu da göstereceğim.
He, onu da gösterecek.
Filmi de göstereceğiz Kemal'e. <laughs> İyi ki gönderiyorum dedim. Göndermeyeyim desen suçunu bulursun.
Vallahi gönderirim bak. Ben damatlarım için canım veririm.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya o kadar at, o kadar atma şimdi sen de ya.
Onlar da seni seviyor gerçekten. Yok yok, onlar da seni seviyor gerçekten.
Vallahi bak ben
Kaç tane damadın var senin?
Şimdi hakikaten damatların efendiye.
Kemal'dan başka var mı?
Var. Ramazan var.
He?
Ramazan var ya.
Hangi Ramazan?
Pastane çalışan.
Bunu sen mi yazdın ben?
He?
Allah.
Pastane çalışan var ya.
Ha, şu bizim kahve.
Ha, arasına gelen kahve.
Ramazan var, kahveye geliyor. O Kemal'dan bacanak mı?
Ha Ramazan işte.
Hoş geldiniz.
Tabii Kemal'in bacanı bunlar.
Ha.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Hoş bulduk.
Dayım nerede?
Ve orada.
Ama Ramazan daha iyi ama.
Burada Alman şey bostanda.
Hangisi senden
Sen de hoş geldin.
Sağ ol. Nasılsın?
Ben bağırma.
Bağırma bağırma, biz geliyoruz buraya. Ne var yok ya?
Vurmamış. Demek ki bazılarını vurdu demek.
vallahi buna yenge dışından bunu kağıda
Ya nasıl bize ceviz verdikleri yok bunların.
Kemal her sene getirip satıyor.
Olsun.
Ceviz bir sene getirmedi.
Değil mi dayı? Nasıl arpacıdan bize sıra gelmiyor ki cevize?
Sana bu borcu çoğudu.
Selamünaleyküm.
Sonra sattı da ben borç Sana pek veremedim.
Merhaba Selahattin dayı. Nasılsın, iyi misin? Allah iyilik versin.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm. Nasılsın dayı, iyisin?
Orhan dayım bak benim.
He.
Zeki'nin babası bu.